Sevgili öğrenciler, daha önceki derslerimizde nazım biçimleri ve türlerini görmüştük. Bugünkü dersimizde ise nesir türlerini göreceğiz. Nesir türlerini öğretici yazılar ve yaşatıcı yazılar olmak üzere iki başlık altında inceliyoruz. Öğretici yazılardan ilki makaledir. Makale bir savı savunmak, bilimsel bir gerçeği dile getirmek için yazılmış yazı türüdür. Türk Edebiyatı'na Tanzimat'la birlikte gazete aracılığıyla gelmiştir. Türk Edebiyatı'nın ilk makale örneği Şinasi'nin Tercüman-ı Ahval gazetesinin birinci sayısında yayımladığı Mukaddime başlıklı yazıdır. Makalenin genel özellikleri şöyle sıralanabilir. Makale, sanat, bilim, siyaset gibi herhangi bir konuda oluşturulur. Makalede yazar görüşlerini mutlaka delillerini ortaya koyarak kanıtlamak durumundadır. Makalede bilimsel yöntemlerin pek çoğu kullanılır. Karşılaştırma, tanımlandırma, örneklendirme gibi anlatım yollarına yazar başvurmalıdır. Makalenin en önemli özelliklerinden bir tanesi ise söz sanatlarından kaçınılması, açık, yalın bir anlatım sergilenmesidir. Türk Edebiyatı'nda makale pek çok alanda yazılmakla beraber bizi ilgilendiren edebiyat konusundaki makalelerde şu isimler öne çıkmaktadır. Biraz önce söylediğim gibi Türk Edebiyatı'nın ilk makalesi Şinasi'nin Tercüman-ı Ahval gazetesinde yayınladığı Mukaddime başlıklı yazıdır. Daha sonra yine Tanzimat sanatçılarından Ziya Paşa'nın Şiir ve İnşa makalesi önemli bir yer tutar. Ziya Paşa Şiir ve İnşa makalesinde gerçek Osmanlı şiirinin halk şiiri olduğunu, divan şiirinin ise taklit olduğunu dile getirir. Namık Kemal'in Vatan makalesi de vatan sevgisinin kaynağını araştıran bir yazıdır ve Türk Edebiyatı'nda oldukça önemlidir. Ayrıca Ali Suavi'nin, Ahmet Mithat'ın, Süleyman Nazif'in, Ziya Gökalp'in de pek çok makalesi vardır. Arkadaşlar, ikinci yazı türümüz ise fıkradır. Fıkra köşe yazısı olarak da adlandırılır. Köşe yazısı gazetelerde bir yazarın haftanın belirli günlerinde aynı yerde yazdığı yazıdır. Yine gazeteye ve dergiye bağlı bir yazı türüdür. Fıkranın genel özelliklerine gelince, fıkra gazeteyle geldiği için güncel konuları işler. Fıkra yazarının yorumu çok önemlidir. Yazar düşüncelerini kanıtlama gereği duymaz.
Fıkrada yazarın yorumu ön plandadır. Konunun ayrıntısına inilmez çünkü yazara ayrılan yer sınırlıdır. Yoğun bir anlatıma sahip bir yazı olmalıdır. Yine gazete herkes tarafından okunduğu için yazar söz oyunlarından kaçınarak yalın, açık bir anlatımı tercih eder. Bizim edebiyatımızda fıkra türünü ilk kez deneyen Ahmet Rasim'dir. Ahmet Rasim fıkralarını Şehir Mektupları adlı kitabında bir araya getirmiştir. Yine Fecr-i Ati'nin ünlü şairi Ahmet Haşim de gazete yazılarını Bize Göre adında kitaplaştırmıştır. Yusuf Ziya Ortaç'ın Beşik, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, Falih Rıfkı Atay'ın Eski Saat, İnanç, Hüseyin Cahit Yalçın'ın ve Haldun Taner'in de edebiyatımızda ünlü fıkra yazarlarıdır. Arkadaşlar, fıkra ile makalenin ayıran en önemli konusu, makalede kesinlikle yazar düşüncelerini kanıtlar, bibliografyasını, dipnotlarını ortaya koyar, bilimsel yöntemleri izler. Ancak fıkrada yazar düşüncelerini kanıtlama gereği duymaz, yorumu ön plandadır. Makale nesneldir, fıkra ise daha öznel bir yaklaşım içerisindedir. Bir diğer türümüz ise denemedir. Denemede yazar konu seçiminde tamamen özgürdür. Çünkü deneme yazarı kendi iç konuşmasını adeta kaleme alır. Denemenin en önemli özelliği yazar kendisiyle konuşuyormuşçasına denemeyi kaleme almasıdır. Denemede içten samimi bir anlatımın olması gerekir. Yazar hiçbir kayda bağlı kalmadan ortaya koyduğu düşüncelerini de kanıtlamadan ve kesin sonuçlara ulaşmadan denemeyi kaleme alır.